Seçimler yaklaşıyor malum ve ekonomi tartışılıyor halk arasında. Vatandaş nasıl görüyor? 31 lira oldu dolar bir taraftan. Memnun muyuz ekonomik gidişattan abi?
Şimdi kardeşim sadece Türkiye konuşsak yanlış yaparız. Ekonomi evet bize biraz fazla şey olur.
Sıkıntı var diyorsun.
Yalnız sıkıntı Türkiye'nin başına gelenleri başka ülkelerin başına gelmiş olsaydı herhalde ayakta duracak halleri de olmazdı.
Bugün Erdoğan söyledi aynı cümleyi.
Ya şimdi biraz vicdana bakmak lazım. Bir tarafta PKK ile mücadele ediyoruz, bir tarafta bir şunla bununla, bunlar hiç kimse konuşmuyor. Sadece efendim ne olacak? Ya adam veriyor. Ben Erdoğancı da değilim. Ama bakıyorum bir zamanlar biz yaşadığımızı gördük. 66 yaşında bir insanım ben.
Neler yaşadınız abi? Söylüyorlar kuyruklar varmış.
Ben şahsen gaz yağı almak için hiç unutmuyorum. Sıra ta buradan camiye kadardı.
Sıra bekliyordunuz o kadar.
Bekliyorduk abi.
Peki sebebi neydi o günkü o sıkıntıların abi?
Şimdi sebebi eğer yönetim yönetim olmasa, baştakiler tam halkın derdinden ilgilenmeseler, bankaları soymasalardı düzelir. Efendim o günkü Türkiye aynı Türkiye'dir. Bugün de Türkiye aynı Türkiye.
O günkü sıkıntıların sebebi hükümetlerdi diyorsunuz.
Yani ya şimdi biz nasıl bankaların bir gecede yok olduğunu gördük. Ben kendim esnaftım. Her gün diyebilirim ki toptancılarımız geliyor diyor yarın zam geliyor. Şekeri kaldırıyorlardı, vermiyorlardı. O zamlar o gün de vardı.
Peki bugünkü sıkıntıların sebebi neden hükümet değil abi? O gün hükümetti, bugün de hükümet değil mi?
Bugün de hükümet olsa dahi diyorum ya bak o zamanlar o kadar bu sıkıntılar Türkiye'nin başında yoktu. Çünkü her şey dış devletlerin şey mayasında yapılıyordu ve kabulleniyordu. Bugün Erdoğan evet şeydi ama Erdoğan başına gelenlerin benimle senin başına da gelmiş oluyor. Çünkü ayakta duruyor, direniyor. Ekonomi bizi çökertmeye çalışıyorlar. Şuradan burada bütün terör örgütü bizim başımıza musallat etmişler.
Yani ve bunu başarıyorlar o zaman, öyle mi abi?
Şimdi başarıyor adam, niye başarmasın?
Yani o zaman yönetim başarısız oluyor.
Şimdi 20 yılda diğer ki o zamanlarki yapılan mesela silah konusunu konuşursak o zaman da yapılabilir bir şeydi. Hatta temelleri de atıldı.
Bugün savunma sanayi anlamında iyi şeyler yapılıyor. Doğru bu.
Savunma sanayi o zaman da yapılmak istendi. Arabaya benzin koymuyorsan yarı yolda bırakırsan siz yapmayın biz size satarız. Ama bugün o yok. Arabamızı üretiyoruz. Uçağımızı düne gün evvelsi gün o Kaan'dı değil mi?
Evet evet. Muharip uçağı.
Yetmiyor mu bu bize?
Abi tabii ki bak milli savunma alanında çok güzel şeyler yapılıyor bugün. Bu eleştirilemez zaten.
Yapılıyor.
Bu kenarda duruyor.
Hayır onu da eleştiriyorlar.
Ama ekonomi, o eleştirenler bence kötü niyetli.
Ekonomi diyorum ya, ekonomi diyoruz ya. İşte o zaman da aynı ekonomi daha da bozuktu. Evet bugün ekonomi şeyi var, itiraf ediyoruz. Yok değil ama çok şükür.
İşte sorumlusu Erdoğan değil mi ekonominin? Orada anlaşamıyoruz muhtemelen biz.
Şimdi bak hep her şey ona yükleniyor.
Ekonominin sorumlusu benim. Fırat Nehri'nin kenarında bir kuzuyu kurt kapsa sorumlusu benim diyordu abi. Yani kime soracağız bunun hesabını biz?
Bak kardeşim biz o zaman Hakkari'yi bir düşün bakalım.
Düşünelim.
Oraya gidebiliyor muydu tatile? Gidemiyordun değil mi Van?
Hakkari'ye tatile. <laughs>
Ben bildiğim için diyorum.
Evet.
Bugün oraya turistler gidiyor.
Gidiyor diyor.
Gidiyor.
Ama
Şimdi biz artık Türkiye'nin içine mücadele etmiyoruz. Türkiye'nin dışında o hep bir masraftır Türkiye'nin. İnan ol şu terör belasına bir kurtulak Türkiye Almanya'da geçer, Amerika'ya geçer.
geçer diyor.
Geçer.
Şimdi size şunu söyleyeyim. Dolar bugün 31 lira. Aslında bunu soruyorum ben. Dolar neden 31 lira mesela, bunu konuşalım. Nasıl oldu da dolar?
Şimdi bu ekonomi dediğimiz yani bu dolar sadece Türkiye'nin şeyin değil. Türkiye'de evet bir sıkıntı var.
Türk lirası değer kaybediyor aslında.
Kaybedebilir, ediyor. Zaten hep gördüğümüz hep kaybediyoruz. Bu şu anda ben sadece bir kişiye bağlamak istemiyorum. Yani dış ülkelerin oyunu çok var. Zaten adam diyor ki ben
Şimdi dış güçlere işin abi şey kısmı yani kaçma oluyor biraz.
bir dakika, bir dakika, bir dakika yok. Hesabımıza gelmesi lazım. Bazı gerçekler hesabımıza gelmesi. Biz şeyle beceremedik. Darbelerle beceremedik. Bu ekonomiyle becerelim. Oynuyorlar.
Erdoğan şunu söylüyor abi. Söylüyordu daha önce. Beceriksiz yönetimler beceremediği zaman bir şeyleri dış güçlere atar topu diyordu. Bugün siz aynı şeyi diyorsunuz aslında.
Dış güçler atmıyorlardı. Hiç sesi çıkartmıyorlar.
Siz öyle diyorsunuz ya, dış güçler, dış güçler. Röportajın başından beri bunu söylüyoruz.
Diyordu hani uçak yapma, biz size uçak satarız. Tamam kardeşim. Onların dediklerini yapalım. Hiçbir şey olmaz.
Burada yaşıyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimlerden önce şunu söylüyordu. Faiz haram diyordu. Tamam eyvallah. Türkiye'de yaşamıyor musunuz siz?
Evet. Türkiye'de yaşıyoruz. Hadi burada mı yaşıyoruz?
Onu soruyorum değil mi?
Sen var.
Türkiye'de yaşıyorsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz haram nas var diyordu. Ve ben bu koltukta olduğum sürece faizler yükselmeyecek diyordu. Faizleri düşündü. Faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu.
Evet.
Bugün faizler yükselttik abi.
Evet.
%45'lere çıkardık. Dolar da buradan hareketlenmedi mi yani? Siz bunlara şahit olmadınız mı?
Yani şimdi yani Erdoğan zikzak çiziyorsun diyorsunuz herhalde değil mi?
Yanlış politikalardan dolayı dolar yükseldi, yükselmedi mi? Türk lirası düşmedi mi?
Hayır, sadece diyor Türkiye'den bu sıkıntı var.
Nasıl yani?
Hiç, yani bu ekonomi olsun, dolar yükselmesi olsun, Türk şeyini kalbi. Ben de sana örnekleri veriyorum. Sen devam ediyorsun. Bu Erdoğan böyle dedi, şöyle dedi.
Ekonomi bir bilim dalıdır ve rakamlarla konuşuyorum ben.
Bilim dalı olsa dahi de şimdi ben diyorum ki Türkiye'nin bu oyunların eğer bitmiş olsa, biz kendi halk olarak birbirimize destek olsak, birbirimizi gerçek olmuyoruz işte. Sen oluyorsun, ben olmuyorum. Ben öbür tarafta öbürle haşır neşir bir şey kazanmak için. Olmamamız lazım bu zaman. Niye oluyoruz? Açık açık diye biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Biz onun bunu deyine gelmeyelim. Onunla işbirliği yapmayalım.
Ben mesela bugün şu an diyorum ki emekliler çok zor durumda abi. Bunu söylüyoruz, bunu savunuyoruz.
Ben emekliyim.
Emeklisiniz. Kaç para alıyorsunuz abi mesela?
Bak ben emekliyim. Aldığım para, şimdi desem ki aldığım parayı iki katını harcamak istersem hiçbir şey etmez.
Mesele şu. Mesele o değil. Burada anlaşamıyoruz. Yani sen diyorsun ki ayağımı yorganıma göre uzatırsam diyorsun.
Anlaşamıyoruz. Uzatmamız lazım.
Ama yorganın kısalıyor abi her geçen gün. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kısalmıyor. Kısalmıyor.
Emeklilerin maaşı abi asgari ücretin 1,5 katıydı.
Kısalmıyor abi. Biz kısaltıyoruz değerli kardeşim.
Abi kısaltıyoruz değil.
Bak.
Hakkın verilmiyor. Hakkın yeniyor abi.
Abi sen Sen hangi kanalı şey yapıyorsunuz?
Ben halkın sesini, halkı düşünen bir insanım.
Halkın sesini bazı şeyleri
Ben senin hakkını savunuyorum şu anda, farkında mısın?
teşekkür ederim. Allah razı olsun. Benim hakkını savunan herkes savunsa ne mutlu.
Ne kadar alıyorsun maaşı abi?
Bazı aldığım şu anda nüfusum da var. Geçinebilecek bir durumdayım. Çok şükür. Ne söyleyeyim abi sana?
Şunu söyleyeyim. <laughs> Yanlış anlamayın. Çok özür dilerim. Emekliler bugün aç bile değil. Bakın açlık sınırı diye bir rakam var. Emekliler bugün aç bile değil. Emekliler zor durumda geçinemiyor. Muhtemelen siz de geçinemiyorsunuz ama muhtemelen karnınızı doyuruyorsunuz. Bilmiyorum tabii ki gelirinizi.
Ben başka
Belki yan geliriniz vardır.
yerden buraya gezmeye geldim.
Gezmeye geldiniz. Tamam, sizin yan geliriniz falan vardır. Ben normal standart bir emekliyi soruyorum abi.
Yan gelirim kardeşim yoktur. Yan gelirim de yoktur elhamdülillah.
Yan geliriniz de yok.
Yok vallahi. Elhamdülillah. Diyorum ya bazı şeyleri aşırı derece işine girersem zaten hayatta para bana yetmez. Hiç kimse yetmez.
Aşırıdan bahsetmiyoruz.
Bazı şey...
Güzel yaşamaktan bahsediyoruz.
Ha canım benim.
Bak şimdiye kadar hani kimi kurtarıyor? Hani ne diyor? Sen Erdoğan diye Allah, peygamber sana söyleyeyim. Her şey söylüyor, din, kitap. Biz de Müslümanız elhamdülillah. Biz de Allah diye, peygamber diye, kitap diye. Bak bir dakika. Biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama böyle Müslümanlık olmaz.
Şimdi böyle Müslüman...
Din böyle bu şekilde yürülmez.
Bak kardeşim, şimdi ben Müslümanım diye Müslümanların şartını yerine getirmen lazım. Bir dakika senin için aşırı demiyorum. Gene diyorum. Adam namaz kılmayacak.
Ben sana şartını sorayım.
Namaz kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez, şunu yapmaz, şunu yapmaz.
He.
Ya o benim benim din, bana
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben cevap vereyim. Ne
Serbestsin,
ilgilenen bir işidir ya.
olur bak.
serbestsin.
Sen benim hemşerimsin, bir dakika.
Ben şuraya bir gireyim mi abi şöyle?
Sen namaz kılıyor musun?
Sakin olalım, sakin olalım. Lütfen sakin olalım abi.
Beni dinle, beni namaz kılıyor musun?
Sakin sakin konuşalım.
Namaz kılıyor musun?
Bana ver Allah.
Hazreti Muhammed, bak beni dinle, beni dinle bir dakika.
Mezarına gidiyor.
Bak sen benim hemşerimsin.
Abi sakin konuşalım. Sakin.
Hazreti Muhammed'in neslini bana zikreder misin?
Bir dakika ben
Hazreti Muhammed'in neslini bana zikreder misin?
Abi yapma, yapma öyle. Öyle yapma.
Benim Kürt kafam bozuluyor.
Abi müsaade senin. Görüşmek üzere abi. Müsaade senin. Kusura bakma. Hayır. Deme öyle.
Ne demek ya?
Hayır, deme öyle. Deme öyle.
Ne demek?
Deme öyle.
Olmaz öyle ya.
Ne demek?
Deme öyle. Deme öyle.
Varsa hodri meydan. Ne diyor adam?
Abi bekle.
Adam ne diyor bak.
Bekle.
Ya ne diyor?
Bekle, ben sana mikrofonu uzatacağım. Bekle, uzatacağım.
Kardeşim kurban olurum ya.
Abi hiç gözünü seveyim.
hadi gidelim abi.
Yap. Hiç kusura bakma. Abi konuşmak istiyorsan mikrofonu uzatırım ama öyle tartışmayalım.
Kardeşim biz enel hakla Allah rızasıyla yürümezsek hangi yüzle Müslümanlığı sürdürüyoruz, İslam'ı sürdürüyoruz?
Tartışmadan konuşalım.
Biz Allah rızasıyla, örneğin bu insanı ben mi yarattım, seni ben mi yarattım? Biz alçak gönüllülükle, enel hakla, Allah rızasıyla tüm cihanda Allah'ın var ettiği insanı insanca görmezsek nice Allah'a yalvarıyoruz ya. Ha? Ben şimdi bu insanı, bu insanı, bu insanı, bu insanı, bu insanlar benim çocuğum yaşında, bu insanı hor görebilir miyim? Ne yapmamız lazım biliyor musun? Allah rızasıyla Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir insan dünyada hiçbir insanı hor göremez, göremez. Haklı haksız ayırt edilir. Zalimle ve mazlum ayırt edilir. Ya ben mazlumdan yana olmazsam, zalimliği yaparsam nice Allah'ın kuluyum. Kardeşim bak, okumuş bir insanım. Ben burada şunu söylemişimdir. Sizin cinayet başkanı şu an karşıma gelsin. Eğer üst sorudan mars etmezsem anamda emdiğim süt burnumdan gelsin. Niye bunu söylüyorum? Çünkü onu okumuşum, onu Türkçeden okumuşum. Okumuşum kardeşim. Okumuş isem bu zalimlik niye ya?
Cezaevine atıyor.
Ha.
Onu işine yarasa, işine yaramasa
Sen okumuşum diyorsun.
Evet.
Dinleyelim.
Buyur.
Peki sen bunu evde besliyorsun.
Evet.
Bu halal mıdır, haram mıdır?
Bak şimdi dinleyin.
Ha, halal mıdır, haram mı?
Bu neden haram olsun ya? Bu Allah yaratmış bunu.
Bana bir ayette
Kur'an'da Kıtmir isminde köpeğin ismi geçiyor Kur'an'da.
kıtmiri karıştırma.
yaş ederse haramdır, doğrudur. Bak bak.
Kur'an'da Kıtmir isminde bir
Ya
Şimdi bak.
köpeğin ismi geçiyor.
evin içinde besliyor.
Orası.
Haram kimdir?
Sen onu yaşmışsın.
Haramzade kimdir biliyor musun?
Abi neyi
Şimdi
Haramzade Allah'ın
tartışıyoruz?
sen bana söyle şu ayette halaldır.
yarattığını hor görendir. Bunu Allah. Heh. Bu helaldir. Nasıl helaldir biliyor musun?
Ya ayet söyle.
Temiz bakarsan. Niye?
Madem ki okumuşsun ayet söyle.
Ayet. Ayet.
Bir dakika ben sana söyleyeyim ben. Yaş, bak yaş azı olsa haramdır, doğrudur.
124. ayette ne diyor biliyor musun?
Eyvallah.
Kur'an'da
Şaf'iye göre ha.
Abi tamam.
ya Kur'an'da Kıtmir ismi.
Tamam tamam.
Sen git işine bak.
Sen okumuş musun? Bana Hazreti Muhammed'in nesini zikreder misin?
Ben cahilim. Ben cahilim. Cahilim, okumadım. Sen okumuşum diyorsun.
Kardeşim okumuşum ben.
Ha.
Hak.
Eyvallah. Tamam abi.
Ya yerdeki karıncayı ben mi yarattım? Ya nedir bu zulümlük ya?
Eyvallah.
Yerdeki karıncayı ben mi yarattım?
Ne gelirse yaşlılardan geliyor zaten başımıza. Birbirinizi yiyorsunuz. Yukarıda adamlar bak, yukarıda adamlar oturmuşlar keyif yapıyor. Siz burada iki yaşlı birbirinizi yakıyorsunuz oğlum. Yani bunları götürüp itler gibi yakacaksın ya, diri diri yakacaksın. Bunlardan bir şey olmaz ya. Diyanet İşleri Başkanı'ndan bak gel gel amca.
Abi
Bak gel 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 bak he.
Ekmek kavgasını veresin.
Haso Haso.
Ekmek var.
Diyanet İşleri Başkanı diyor ki israf diyor. İsraftan gidelim. Eskiden Erbakan, Ecevit, Demirel zamanında bir tane Diyanet İşleri Başkanı'nı görebilir miydin birisinin yanında? Göremezdin. Şimdi kukla gel lan buraya diyor, geliyor.
Çök çıkıyor.
Çök diyor, çök diyor. İnali binali cinali diyor, kalkıyorlar. E şimdi bunlar da yaşlılar birbirini yiyor.
Civciv hocalar çıktı.
Diyanet İşleri Başkanı diyor ki israf haram. Kızı da diyor ki ben diyor büyük oğlumla 50 ülkeyi gezdim. Küçük oğlumla diyor 3 ülkeyi gezebildim. Yazık diyor yani bu şey masraf diyor. Merkez Başkanı diyor ki ben de annem babam diyor kirada oturuyor. Ben diyor buraya gittim sonunda hepsini yığmış ben. Ya bu insanlara var ya, hani büyüklerin bir sazı var ya, karnından sıpayı sırtından sopayı eksik gitmeyecek bu milletin. Tayyip çok güzel yapıyor. Bu gerçek, ben CHP'liyim ama Tayyip çok güzel yapıyor diyor. Git AKP yönetiyor Büyükşehir'i. Büyükşehir'i AKP yönetiyor. Ben belediye personeliydim, yeni emekli oldum. Hepsi AKP'li. Yani bu kadar boyuna bir de tabandan gidiyor. Kime kime şikayet ediyor?
İnsanlar da mutlu gözüküyor. Sandık bunu gösteriyor abi.
Ya ne bir sandığı geç.
%52.
Tayyip Erdoğan akıllı. Ne diyor? İçişleri Bakanı geliyor diyor ki abi benden partimden bana bir koltuk ver tamam diyor. Numan Kurtulmuş geliyor abi benden partimden koltuk ver. En sonunda Ecevit'in partisi. Ecevit çıksa bu adamı keser. Hüdapar'ı geliyor. O geliyor. Tayyip akıllı veriyor 50'şer milyon, 100'er milyon dolar. Akıllı. Bakıyor halk eşek. Kimde de ses çıkmıyor. Ecevit'e şey saldırırlar. Para kasası fırlat. Şimdi bir tanesini yapsın. Ya FETÖ'cüsün ya PKK'lısın.
Doğuda bir ilçe, doğuda bir küçük bir ilçe kazanır. Kürt kardeşlerim. İstanbul'u kaybetti miydi? Terörist. Ya şimdi bak ne oldu Refah Partisi baktı ki babasının oğlu dedi ki ben çekiliyorum. E şimdi ne yaptı öbürü? DEM Partisi götürdüler. Niye? Selahattin Demirtaş'ı çıkar biz seni oradan yollayalım. Her gün o Bekir Bozdağ var ya. Bekir Bozdağ her gün görüşüyor siyasetle. Burada yaşlılar da birbirini yiyor. Bunları götürecek, sabun fabrikasına gönderecek. Sabun da olmaz bunlarda. Bana siyaseti sor kardeşim. Ben 27 yıl belediyede çalıştım. Ha bunlar da yaşlı. Bunlar da kafa çalışmaz.
Peki abi iktidardan memnun değilsiniz. Muhalefette pek yeterli görmüyorsunuz.
İktidardan memnunum. Bundan sonra CHP'li AKP vereceğim. Tayyip biraz da onarsın. Bu milletin gerçekten karnına sıpayı, sırtında sopa eksik etmeyecek. Bir tuvalet kağıdı 300 lira. Kıçını silen yok lan bu ülkede. Ben Konya Akşehirliyim gidiyorum bak ben adam üstü altı bergi berce bulgur pilavına turşuyla ömrü geçiyor. Domuz gibi geğiriyor. Bakıyorsun hala ona veriyor. Az. Ben ayda 20-25 bin lira gelirim var. Çoluğumu çocuğumu kurtardım. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Evim var, her şeyim var. Ben 20-25 binden geçinemiyorum. Bu insanlar 10 bin lirayla nasıl geçiniyor? E sürünsün.
Sürünüyor zaten.
Bak Mart'a giriyoruz değil mi? Mart'ta ne yapar kediler? Miyav miyav yok mu? Eş arar. Şimdi Mart'ın sonunda da seçimler var. Ben eski vatandaş var ya ki miyav miyav hangi parti bizi onaracak? 23 yıldır AK bırak biraz da onarsın.
Almanya'dan geldim.
Almanya'dan mı geldiniz?
Evet.
Alalım abi yorumlarınızı. Ne zaman gelmiştiniz en son?
Dün geldim.
Daha önce ne zaman gelmiştiniz?
10. ayda geldim.
Fark ne abi? Neler değişmiş?
Vallahi pahalılık başka bir şey değil yani. Yani iki tane para bozduruyorum. Bir avuç para veriyorlar elime. <laughs>
Gurbetçiler o yüzden hep çantayla geziyor burada görüyoruz.
Yani öyle. Gerçekten çok ateş pahalısı ya. Yani gerçekten yani şimdi 200 lira olan şey mesela şu ya nereye bakarsan bak 300 lira olmuş.
Ya ne 300 lirası ya? Ben araba parçası 50 milyon aldığım için 1 milyon 150 milyondur ya.
Misal.
Bir ufak bir parça aldığım 50 milyon ya.
Evet.
3 ay, 6 ay önce ya. Bir parça aldığım.
Bu kadar fark etti yani.
Tabii canım. Ya bitmiş bitmiş Türkiye bitmiş ha.
10. ayda
Yani öyle değil ben böyle yapmış hepsi yalan dolandır ha.
10. Ayda affedersin şurada bak. Aa, şu karşıda İskender yazıyor. Orada 150 liraya yedim İskender'i. Şu an 350 liradan aşağı çıkmadım. Aynı. Yurt dışında aynı yani. Aynı fiyat.
Aynı zam değil mi?
Aynı fiyat.
Aynı zam yok mu orada?
Enflasyon mu? Yok abi. Rakamlar ortada.
Ya enflasyon birazcık orada çıktı.
Enflasyon diyorsun o kadar yok Almanya'da.
Fazla yok. Ama burası yani uçuyor ya. Gerçekten uçuyor yani. Hele hele bu Türkiye'nin gerçekten daha başlangıcı. Hele hele seçimler var ya şimdi. Seçimler olayı şimdi şu an durdurdu her şeyi. Her şey durdu.
Var mı başka adam?
Seçimden sonra siz esas görün yani. Ha, seçimden sonra siz görün yani. Ondan sonra ne olacak? Ne olacak şimdi mesela böceği istemiyorlar. Çoğu istemiyor galiba. Gelecek olan ne mesela? Tütüncü gelecek diyorlar. Gelse ne olacak? O da aynısı.
Yıllardır Kepez'de zaten belediye başkanı kendisi.
Ama o da aynısını yapacak. Yani bu değişen bir şey olmayacak yani. Enflasyon yüksek, alım satım yok.
Bizdeki bu hayat pahalılığının sebebi ne abi? Aslında birçok insan kabul ediyor. Evet ekonomi kötü ama neden kötü? Bu işinden buradan çıkamıyoruz işte biz.
İşsizlik yani şey yok, üretim yok.
Yani ya depremi boş ver abi yani. Yani fabrikamız yok yani fabrikamız yok. Yani ben mesela Almanya'dan geliyorum. Almanya'nın mesela kalitesi var, arabaları var, fabrikaları var. Bu Türkiye'de niye yok yani? Türkiye'de ne var? Yani söyleme sahip Atatürk zamanında her şeyimiz vardı. Ama şimdi her şeyi sattık. Her şeyi sattık. Amerika'ya sattık, İngiltere'ye sattık, Almanlara sattık, Araplara sattık. Ne kaldı ki yani elimizde? Hiçbir şey kalmadı yani.
Vatandaş memnun gözüküyor. Sandık öyle söylüyor.
Ya vatandaş ya şurada vatandaşımıza sor.
%52 diyor sandık abi.
Hepsinin cebinde para var. Ama almıyorlar. Almıyor. Hiç kimse bir şey almıyor. Gir dükkanlara bak. Dükkanlar hep kendileri başında oturuyorlar yani. Alım yok.
Paranız da değer kazanıyor. Sizin paranız, bizim paramız değer kaybediyor.
Ya bizim paramız değer kazansa da 33 lira oldu mesela euro.
31 lira oldu dolar.
Yani tamam ben bir para bozduruyorum dedim ya. 2 tane lira bozdurdum bir deste para yani. Ama şimdi bir yere gitsem hemen 5 dakikada biter yani. Hiçbir şeyi değeri yok yani.
Erdoğan'ın vaatleri farklıydı. Seçimlerden önce oyunuzu bana verin, işte dolarla, dövizle nasıl uğraşılıyor görün diyordu. Ama durum biraz farklı oldu.
Hemşerim Erdoğan kurnaz adam. İnsanı dinle vuruyor.
Nasıl abi?
Dinine vuruyor. En kolay iş Türkiye'de bu.
Demek ki karşılığı var halkta, öyle mi?
Halkta karşılığı yok. Halk ne biliyor musun?
Adam zaten hoca.
Eğer dinle vuran adam şu yüksük, yüksükten sonrası bir şey olursa haram diyen insana oy vermez.
Konuşmayı biliyor. Konuşmayı biliyor yani. Erdoğan öyle vuruyor yani. Yani bizim milletimiz affedersin yani yanlış anlamayın da koyun gibi.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani biri önden gider, arkasından ay hayda peşinden giderler yani. Attın mı kendi de atar yani.
Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Muhalefetten bir şey olmaz abi. O da sıkıntılı. Yani o, şu an genel başkan CHP'deki o da bir iş yapamayacak. Onun da süresi belli yani.
Muhalefeti yeterli görmüyorsunuz. İktidardan zaten memnun değilsiniz. Ne olacak memleketin hali?
Ya büyük bir değişim yapılması lazım. Anayasa değişikliği yapılması lazım. Daha fazla halkımıza yönelik bir işler, faaliyetler yapılması lazım. Yani bu...
Sen bir gün seyrettin mi? Avukatı aldılar dün, denetimli serbestine bıraktılar.
Evet.
Neymiş? Yani Türkiye İslam şey olmayacak, olmayacak doğru. Atatürk'e küfür niye almıyorsun? Bitti bu kadar yani, bunun bir şeysi yok ki.
Yani.
Adalet yok, yasa yok, kanun yok. Yok var da bizim halk nasıl biliyor musun?
Değil.
Ayağa kalkmayı korkuyor artık, ne yapmışlar? Kafasına basıyorlar, çöküyorlar.
Ha şimdi
Yani binlerce, iki binlerce kişi kendini eder ise bu olmaz yani.
daha demin arkadaşımız konuşuyordu değil mi burada? Polis motosikleti geçti. Aman dikkat et, dikkat et. Yani Erdoğan'la konuştuğun zaman hemen dikkat etmen lazımsın yani.
Sizin de önünüzde bir mikrofon var. Konuşuyorsunuz.
Ben konuşabilirim yani.
Fikirlerinizi söylerken çekiniyor musunuz abi? Böyle bir şey var.
Ben çekinmem. Ben çünkü Alman vatandaşıyım. Çekinmem. Niye çekineyim? Ama Türkçemizi biliyorum. Ben Türk insanıyım. Yazık oluyor yani. Buradaki halkımıza yazık oluyor.
Halkın tercihi abi. Halk kendisi tercih ediyor bu durumu. Yani kendi kendisi
Yani halk artık uyanmaz, halk uyanması lazım yani. Artık yani Erdoğan deyip de çıkmaması lazım. Bu belediyecilik şu an çok önemli. Cumhurbaşkanlığı seçimi falan değil yani. Belediyecilik çok önemli. Yani seçeceğiniz tütüncü olursa şayet acaba onun yapacağı işler ne kadar doğru olur? Onu bir hesaplamamız lazım yani. Yani böcek tamam yapmadı. Yapılması gereken çok şeyler vardı yani Antalya için ama Çoğunu yapmadı yani. Ama yine de onu aday seçtiler CHP. Yine onu seçtiler. Evet. Ama benim bildiğim kadarıyla tütüncü önde gidecek yani. Bir değişim olacak yani. Ama olursa şayet inşallah halkımız için, esnafımız için gerçekten güzel günler gelsin istiyorum yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Netice itibariyle siz de bu memleketin evladısınız. Ne olacak bu memleketin hali abi? Çok kısa, çok klasik bir soru.
Önümüzdeki 5 sene, 10 sene içerisinde enflasyonun düşmesini umut ediyorum. Düşeceğine de eminim. Bak düşecek ama buna zaman lazım. Yatırımlarımız ve yurt dışına faaliyetlerimiz, ihracatımız bunlar hepsi yükselmesi lazım. Yükselecektir de. Yavaş ilerliyoruz. Sağ olun.
Bu ülkede bu düzenin değişmesi için önce bir derslerde sadece öğrencilerinin gözünün önüne büyük bir tabelaya gençliğe hitabeyi yazmakla değil, gençliğe hitap eden ne diyor onu öğrencilere işlemekle düzelebilecek. Çünkü Atatürk bundan 100 yıl önce ne demiş? İktidar gaflet, delalet ve hıyanet içinde olabilir. Bunu insanların dini emellerini kullanarak da yapabilir. Gençlik buna dikkat etmesi gerek. Yani bunu tutup da birer tane tokatla anlatmasına gerek yok ki. Yazmış işte adam 100 yıl önce bugünü görerek yazmış. Atatürk gibi bir lider tekrar gelmeyeceğine göre onun gibi bir liderin gelmesini beklemek yerine onun söylediğiyle onun gibi düşünen, onun gibi yaşayan gençleri yetiştirmeye çabalamak lazım. Şimdi bu millet buraya toplanmış. Şu şöyle bu böyle. Şimdi burada kaç tane insan var? Atıyorum 50 tane. Buradaki 50 insanı bir yere bağla. Seçim günü buradan 49 tane oy çıkacak. %90 öyle oluyor. 10 kişi oturuyoruz. 10 kişi küfür ediyoruz. Bakıyoruz o mahalledeki o 10 kişinin olduğu ortamdan 8 tane oy çıkmış. Bazen kendimden şüphe ediyorum. Ben de küfür ediyordum, ben mi oy verdim diye.
Bu nasıl olabiliyor? İnsanlar oy verdiğini söylemekten mi çekiniyor ya da neden çekinsin ki? Bir de öyle bir şey var.
Herkes de ya biraz önceki insanların söylediği gibi İnsanlarda önce bir tepki gösterme korkusu var. Yaşamını devam ettirebilme korkusu var. Şimdi anama babama bakmakla yükümlüyüm. Müslümansam anama babama bakıyorum diye para verirse. Çoluğuma çocuğuma bakmakla yükümlüyüm. Çoluğuna çocuğuna bak diye para verirse, insanları tembelliğe, insanları kendine muhtaç etmeye alıştırırsa bunun adı muhtaç etmedir. Bunun adı yardım değildir. Kimse bunun farkında değil. İnsanları niye çalışmaktan alıkoyuyor? Tutuyorsun sen Suriyeli'ye, Afganlı'ya vergi vermeden dükkan açma potansiyeli sağlıyorsun. Ben dükkan açacağım dedim mi sabıka kaydından tut 7 göbek önceme kadar sicilimi inceliyorsun. Binlerce lira bana vergi kestiriyorsun. Bir gün vergi ödemesem vergi kaçakçılığından hapse atıyorsun. Ben ne yapacağım? Dükkanı çalıştıramayayım. Bir iş yerine gireceğim. Benden bir ton vergi keseceksin, asgari ücret vereceksin. Tutuyor Suriyeli. 30 tane bir evin içinde yaşıyor. 20'si çalışıyor. Bunların kendine dükkan açanından vergi yok. Onlar çalışıyor. Bizim halkımıza da ne diyor? Aman sen şu 2 lirayı al. İşte çocuk yardımı. Aman şu 2 lirayı al. Anana babana bakmakla mecbursun ama ben senin cebine biraz para koyayım. Ne olacak? Ben buna oy atmazsam çalışmaya çalışmaya da tembelliğe alıştım. Nasıl geçineceğim? Mecbur buna oy vereceğim artık bundan sonra. Komünist rejimin bir bence farklı bir bakışı, Tayyip rejimi bu. Başka bir açıklaması yok. Önce gençlerin o gençliğe hitabeyi bir tam öğrenmesi lazım.
Ama arkadaş memnun gidişattan.
Bu arkadaş Tayyipçi, hemşerisi olur.
Ben memnunum.
Eyvallah.
Ne diyorsun sence?
Başka adam yok diyor. Az önce öyle söyledim.
Yok tabii ki. Var mı?
Erdoğan ölürse o zaman bu memleket bitiyor. Senin hesabına göre.
Yok değil. Çıkacak adam varsa olsun. Varsa çıksın.
Adam yoksa işte senin dediğine göre.
Yok varsa çıksın. Yok karşısına çıkacak adam yok.
Şimdi müneccim değilsen, geleceği göremiyorsan, doğaüstü güçlerin yoksa başka adam olmadığını bilemezsin göreve getirmeden. Seçersin, yerine gelir bir bakarsın, denersin.
Benim gözüme şu anda yok.
Mesela Ümit Özdağ var, ne bileyim Meral Akşener var. Sallıyorum bu arada. Yani Muharrem İnce var.
Yapamaz. Beceremezler onlar be.
Beceremez mi diyor. Ama hiç gelmediler ya göreve, bilmiyoruz.
Beceremezler onlar be. Ya,
Belki becerir. Erdoğan da hiç gelmemişti 20 yıl önce.
kendi parti üzerinde bir şey yapamıyorlar ki. Gidip de Cumhurbaşkanlığı üzerine bir şeyler yapacaklar. Kendi içinde bir şey yapamıyorlar ki.
2000 yılında Erdoğan oy verdi mi ilk geldiğinde?
Geldiğinde verdim.
Yaşın kaçtı bilmiyorum. Verdin mi?
Verdim tabii.
Verdin.
40 yaşındayım ben.
40 yaşındasın, oy verdin.
O gün bugün veriyorum.
O zaman onun yapacağını nereden bildiniz mesela? O da İstanbul Belediye Başkanı'ydı.
Öyle verdik.
Göreve getirdiniz, ondan sonra gördünüz.
O zaman MHP veriyordum, sonra AKP verdim.
<laughs> Eyvallah.
Ya.
Teşekkür ederim.
Şimdi CHP'de hep dağınık. Bir araya gelemiyor. Millet güvenip veremiyor. Peki bu oyu kime versinler? Erdoğan milleti düşünmüyor. Kendi şeyini düşünüyor. Mesela başka yerlere yatırım yapıyor, başka şeyleri yapıyor. İnsanların mesela 10 bin lira düşünüyor, veriyor. O da 5 veriyor, 5 veriyor. Ondan sonra diyor ki ben tamam vermişim. Şimdi bu millet bir evin kirası 15 lira olurken niye 30 lira ver adama, rahat yaşasın. Sen de rahat yaşa. Bütün millet davacı olmasın. Bugüne kadar sana oy vermişler. Sen kalkırsın aynı yetime para veren gibi veriyorsun. 5 bin lira 10 bin lira para mı bu zaman? 5 bin lira yaşını getir burada dağıtırsın, hiçbir şey kalmaz. Ama sen bugün insanları düşün ki seni de insanlar düşünsün. Erdoğan oradan kaybeder. Erdoğan'ın karşısına bir tane de güzel birisi çıkar. Vallahi bir tane oy almaz. Bir tane oy almaz.
Yani muhalefetin başarısızlığı aslında Erdoğan'ın kazanması diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Odur zaten o kazanıyor. Yoksa ki hele bir tanesi çıksın Erdoğan'dan daha güzel böyle bir yönetimi söylesin, konuşsun, böyle topluma gelsin. Bak bakalım Erdoğan bir tane oy alır mı? Alamaz. Ben AK Partiliyim. Ben çoktandır AK Partiliyim ama veriyoruz ama insanlar şimdi düşünmüyor o. İnsanlar onu düşünüyor ama o insanları düşünmüyor. Hastaneye gidiyorum 40 tane yere yolluyorlar ya. Ben 70 yaşında ayakta dura dura canımız çıkıyor ya. Ondan sonra diye paydostu 4'te kaybolup gidiyor herkes. İşin yapamızı bir daha, bir daha. Yani bu çok sorumsuzluktur. Ama Erdoğan'ın karşısına bir tane adam çıkarsa valla bir tane oy alamaz.
Partiye oy veriyorum dediniz ama gidişattan da pek memnun gözükmüyorsunuz.
Değiliz.
Ama size şunu söyleyeyim, bir örnekle söyleyeyim.
Değil.
Mesela her gün eve giderken bir karpuzcudan karpuz alıyorsunuz ama her gün de o karpuz çürük çıkıyor. O karpuzcudan sürekli karpuz almaya devam etmezsiniz. Bir yanındakini bir denersiniz en azından ya belki iyi çıkar diye.
Şimdi bak kardeşim.
Bunu düşünmüyor musunuz mesela?
Bak biz onu düşünüyoruz. Toplum hepsi düşünüyor ama öyle birisi çıkmıyor ya.
Ya güven vermiyor diyorsun.
Yıllardır Yıllardır düşünüyorsun.
Oyumu verecek ya.
Çıksın.
Ya partiye oy veriyorum diyor, karanıyor ya.
Ya hemşerim şimdi niye veriyorlar şimdi ona?
O zaman niye veriyorsun ki ya? Verme, sen verme, niye
Demek ki bir tane garanti bile güvenecek bir insan çıkmıyor ki vereler. Ve çıksa zaten verecekler. 20 senedir buna niye oy veriyor adam? E ben ne diyorum sana ya? Ya önümüze çıkacak.
Yani bir başkasını araştır, vermiyor musun?
Erdoğan'dan da memnun değilsin ya sen.
Değilim ben.
Değilsin. Bir de öteki memnun olmadığına bir ver bize bir dahaki sefere bir bak bakalım belki.
O da bir yani topluma bir güven sağlamıyor ki veresin.
Görüyorsun Allah izin verirse.
Ya en azından seni sağlamıyorsa da bir düzene kurmuş gidiyor işte.
Ya neye düzene koyduysa bak sen şikayet ediyorsun.
Sen şey
Hastaneden diyorsun geliyorum çıkamadım diyorsun ya.
ya tamam.
Ya ben niye rezil oluyorum o zaman?
Şimdi Mesut'la şey geldi ne yaptı?
Niye oy veriyorsun o zaman?
Türkiye'yi batırdı gitti.
Niye oy veriyorsun ha?
Şimdi bir tanesini de verirsem Türkiye tamamıyla çökerse bu sefer tamamıyla kalırsın.
O zaman dolar 1 lira 25 kuruştu. Şimdi kaç lira?
Tamam kardeşim biz de onu diyoruz sana. O kadar yükseltmiş.
O kadar karanlık demek ki onlar bundan iyiymiş yani.
O da insanların aylıklarını en az 25-30 lira yapması lazım. Ki bu millet davacı olmaz.
Yapmasın daha oy veriyorsun daha yapsın diyorsun ya.
Allah'ım ya.
Verme ki yapsın.
Kime verelim?
Vereceğin adam ver bakalım, yönlendir bakalım.
Kim? Hadi söyle ki buna bir de verelim. Bir sağlam adam veren göster.
Ya gelecek insanlar yok mu? Özgür Özel ne olmuş yani? Tertemiz insan.
Ya onun şeyindeki kim var ya toplumda?
Ne oldu yani? Ne var?
Onun neyi var? Onu
Onu ne? O lise mezunu, öteki yüksekokul mezunu. Hiç değerlendiremiyor mu yani?
değerlendirse demek ki bu millet kör değil verir.
Murat Kurum'u ne için getirdi?
Hepsi verir. Toplum olarak verir.
Ne için getirdi? İstanbul, Kanal İstanbul için getirdi. Kazanabilecek mi bakalım? Göreceğiz yani.
Ya kazansın kazanmasın. Adam konuşmasını biliyor, yapmasını biliyor işte.
Öteki kadar konuşmasını bilmiyor mu ya?
Allah.
Bilmiyorum da.
Sen yönünü değiştir, yönünü.
Milleti takip etmesini bilmiyor.
Fikrini bir değiştir.
Yani ben bunu bir kelimeyle anlatamam. Ekonomi, tamam mı? Ekonominin ters gittiğini herkes biliyor. Ama işte ben bunun bir kelimeyle anlatamam.
Şöyle bir durum var. Ben daim olarak sokaktayım ve insanlarla konuşuyorum. Evet, ekonomiden memnun değil insanlar ama ekonomi neden bu durumda diye sorduğum zaman işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü dış güçler diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
Peki ben sana söyleyeyim. Sen babanın mallarını sat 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 ne olur? Ha, ha. Olay da bu işte.
Sonra borç alırım artık.
Ha, olay da bu işte. Tamam mı? Borç alan ne olur? Sen söyle. Emir alır. Olay bu. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşmek üzere.